Sevgili kardeşlerim, üç şey yeryüzünden kaldırılmıştır. Birincisi hulus. İnsanları birbirlerine görünür görünmez, bilinir bilinmez, hissedilen duygularla, sahip çıkma duygularıyla birbirlerini tanıma, bilme, koruma içgüdüleriyle gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir güzelliktir hulus. Bu hulus yeryüzünden kalktı. O yüzden hısım akrabalar birbirlerine bağlı değiller. Birbirlerini iter duruma geldiler. Birbirlerini çeker duruma geldiler. İkincisi merhamet. İnsanlarda merhamet hissi kalktı. Hiç kimse kimseye merhamet etmiyor. Büyük balık küçük balığı yutar gibi güçlü olan güçsüzü eziyor. Benim dediğim olsun diye karşıdaki insanı hiçe sayıyor. Onun duygu ve hislerini hiç düşünmüyor bile. Ben ne demişsem odur deyip zorbalık yapıyor. Bu merhametsizlikten geliyor. Üçüncüsü diğer kan. Bir insan bir işi yaparken karşıdakinin yerine kendini koymalı, düşünmeli, idrak etmeli, onu anlamalı. Diğer kanlık yapmayan bir insan hiçbir insanı anlamaz, algılayamaz. Duygu ve hislerini dahi hissedemez.